Sayın Kılavuz.
Dün gerçekleşen Türk Konseyi Zirvesi'nin sonuç bildirgesi, Türk dünyasının geleceği adına oldukça umut verici bir adım olmuş, Türk dili konuşan devletlerin son yıllarda elde ettiği kayda değer siyasi ve sosyoekonomik ilerlemeler ümidimizi artırmıştır. Türkistan şehrinin Türk dünyasının manevi başkentlerinden biri olarak ilan edilmesi, Ali Şir Nevai ve Yunus Emre gibi ortak inanç ve kültür şahsiyetlerine vurgu yapılması, ortak bir geçmişin ve birlikte inşa edilecek bir geleceğin sağlam adımlarına işaret edilmiştir. Özellikle Karabağ'ın azatlığının övgüyle anılarak yeniden inşa sürecinde gerekli katkının sunulacak olması güçlü bir işbirliğinin habercisi olmuştur. Asrın Türk asrı olacağına canı gönülden inanıyoruz. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun. Yaşasın büyük Turan ülkümüz.